Deplasmandan, Toyota Center'dan, Houston Rockets'ın evinden hepinize merhaba değerli basketbol severler. Birazdan Los Angeles Lakers Houston Rockets karşılaşmasıyla sizlerle birlikte olacağım. Gerçek hayatta ikinci sıraya düşen MVP'lik yarışında ikinci olan James Harden'a karşı oyunda MVP'lik yarışında birinci olan isim yani ben karşı karşıya geleceğiz. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Ayrıca bu videoda bir tane basketbol severe tişört yani NBA tişörtü hediye edeceğim ama onun için bir şeyi bilmeniz gerekiyor. Bilenler arasından çekiliş yapacağım. Bir sonraki bölümde de kazananı açıklayacağım. Bu bölümde arkadaşlar atış stilimi değiştirdim. 3 tane oyuncuyu karıştırdım atış stilimde. Yani örneğin LeBron James, Carmelo ve Kevin Durant'i birleştirdim. Ama bu 3 isimden bir tanesi yok. O yüzden söyleyeyim, Justice Young blokla başladı. Bilene bir tane NBA tişörtü benden hediye olacak arkadaşlar. Birazdan görürsünüz. 24 saniyenin bitimine bir saniye kala Ryan Anderson son anda çıkardı topu da reboundu zorla aldım diyebilirim. Julius Randle tekrar ilk 5'e geldi. Justice Young bomboş kaldı, atışı isabetli, tam James Harden savunması oldu ve Justice Young da bir blok 3 sayıyla başladı maça. Pablo Prigioni, o da 40 yaşında. Real Madrid'den sonra Laboral'de oynadı. Ondan sonra New York'ta NBA kariyeri başladı. Burada şu anda karşımda 40 yaşında ama hala oynamaya devam ediyor James Harden. Bu arada el üstü atışı isabetli. Eminim birçok arkadaşımız benim atış stilimi şu anda görmek istiyordur ama biraz sabırlı olun arkadaşlar. Hem de güzel bir şey hediye etmek istiyorum. Hatta bilene, böyle nokta atışı yapana direkt hangi takımın neyini istiyorsa onu göndereceğim tişört konusunda. Havalar zaten ısınıyor. Örneğin Lakers'lı birisi bildiği zaman Lakers'lı bir şey isterse direkt hediye edeceğim. Zaten çekilişler de yapıyorum canlı yayınlarda biliyorsunuz. Ariza atışı isabetli değil. Justice Young, iki takım da 6'da 2 ile başladı. Köşede bir anlık bomboş kaldım ve işte atış stilim değerli basketbol severler. 8-4 durum. Hemen tekrarını açıyorum. Sizlere yardım etmek için şu anda tekrarını yavaş bir şekilde gösteriyorum. Dikkatlice izleyin. Gerekirse geriye sarıp izleyin ama yani bir oyuncu çok belli. Diğer ikisi kim artık bilenler kazanacak, göreceğiz. Bir tanesini şu anda bilmişsinizdir bile. Abim bile bildi mesela takip etmemesine rağmen bu sene NBA'yi. Atış stilimi maça girmeden önce bayağı bir denedim. İnanın bana çok yeşil attım Hall of Fame zorluğunda. Şimdi bakalım bu maçta nasıl performansını göreceğiz. Kırmızı olmasına rağmen 2'de 2 ile başladım maça. Uzun süredir de dişli bir rakip gelmiyor diye, iyi bir maç olmuyor diye üzülüyordum. Eric Gordon, James Harden, Ryan Anderson keza aynı şekilde, Ariza aynı şekilde derken köşede bomboş kaldım ve 3'te 3 üçlükle başladım. Bu atış stili direkt Orange Juice'ı başlattı bu maç.
Şu anda beni savunan isim Seth Curry ve o da 30 numara giyiyor. Ben ilk Stephen Curry mi diye böyle nasıl bench'te olur diye bir şaşırdım ilk. Sonra baktım Seth Curry'ymiş, yani kardeşi. O da 30 numara giyiyor dediğim gibi, gerçekte Dallas Mavericks'te oynuyor. Şimdiden double team'e başladılar. James Harden, Justice Young bu maç bayağı sayı atacak gibi görünüyor ama sayıyı geçtim. Savunmada da iyi, reboundlarda da etkili. 6 sayı, 2 rebound, 2 asistle başlamış Justice Young. Henüz ikinci çeyrekteyiz ama James Harden böyle savunmaya devam ederse Justice Young bu maç 20-25 sayıları görür. Prigioni nereye pas atacağını o kadar belli etti ki Prigioni. Yani çalmamak ayıp olurdu diyebilirim. Fast break'te bir anlık durdum ve 4'te 4. Oo, uzun bak bu yani gerçekten kolay değildir. 38-22. Dişli rakip dedik de şu anda karşıda oynayan bir Ariza var. O da 10 sayıda falan. Ama ya ben 14 sayıdayım. Pablo Prigioni amca ne yaptın amca, yerden kalk ulan. Büyüklerimize saygısızlık yok, bu ayıp oldu. Madem yine kolay bir maçla karşınızdayız, ben de aklıma takılan birkaç şeyi sizlere sorayım. Sizlerin sorduklarına cevap vereyim. Ya aslında 2-3 gündür kariyer hazırdı ama ben ve facecam'li bir şekilde hazırdı. Yani kendi yüzümü oyuna koymuştum ama kariyer videolarını ben bir dizi olarak gördüğüm için o mesela dizi olarak izleyenler var gerçekten yani bunu. O havayı bozar mı ya da ne bileyim yüzümü görmek ister misiniz? Yani normalde zaten yayınlarda görüyorsunuz, diğer videolarda görüyorsunuz ama kariyer böyle iyi mi yoksa yüzümü koymalı mıyım bilmiyorum. İnanın bana 2 tane bölüm sildim. Onu affettireceğim ama yani bilmiyorum, çok çok kararsızım ya. Gerçekten çok kararsızım. Yeni webcam'im gelecek ama yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. İlk yarının sonucu 56-42. Böyle devam ederse, kolay olmaya devam ederse bu maç, bu videoda 2 maç yapacağım. James Harden var ya 0 şu anda ya. Prigioni daha çok şut kullanıyor diyebilirim, aman dikkat. Cinayete teşebbüsten gitmeyelim. Ryan Anderson atışı isabetli değil. Bu arada Ryan Anderson'ın tavsiye ederim, Türkçe kaynağı var mı bilmiyorum ama çok acıklı bir hikayesi var. Bir anlık boş kaldım, atışım isabetli değil. Julius Randle takip smacını yaptı ve 62-42. Oyundaki MVP yarışında Russell Westbrook'la şu an bildiğiniz baş başa gidiyorum. Bu şaka değil, o yüzden ya bu tür maçlar evet sunulması inanılmaz heyecanlı değil ama MVP'lik yarışında bana avantaj olacak maçlar. Çok güzel oynadık. Justice Young bugün oynamaya gelmiş. Hep böyle oyna. Hep böyle oyna, ben o keli öperim.
O kadar rahat bir maç ki yani bana double team'e gelmeseler bile Pablo Prigioni yok gibi zaten yani. Atletizmimi kullanarak bile şu maçta 40 sayı atabilirim. Ama Mozgov bunu atsaydı benden daha iyi oynamış olacaktı. Gerçek hayattaki MVP'lik konusunu açalım bu arada. Böyle devam ederse Harden kaptıracak ama yani Harden ve Russell Westbrook arasında inanılmaz bir mücadele var diyebilirim. Fast break'te bir anlık durdum, atışım isabetli. Sırf sizin için bu kadar şut kullanıyorum. 12-2'lik bir seri yakalamışız. Oyunda maçın kolay olduğunu nereden anlarız biliyor musunuz? Denver Levens oyuna girdiği zaman bilin ki o maç yani ya biz çok fark yemişizdir ya da karşı taraf kötü oynuyordur ki yani <laughs> bayağı şu anda dalga geçiyor gibi oynuyoruz.
Rockets a couple of years ago when he became a superstar, but Harden doesn't. He said recently, "This is beyond my expectations. If I'd stayed in OKC, I'd still be in a good situation, but I built sneaker deal and other people to make stuff happen.
Keşke ve hala double team'e geliyorlar yani. Keşke bu tür durumlarda artık double team'i bıraksalar. Karşımda Seth Curry.
Look, this is a grind.
Curry'nin kardeşi, içeriye girdim.
You're For me, it's about continuing to work and focusing on what I can control."
Abine de bunu yapacağım. Finale bir gelsin. Batı finaline bir gelsin playoff'ta. Karşımıza gelen takım deli gibi üçlük atabilen bir takım. Son çeyreğin başında sadece 58 sayıdalar ya. Gerçekten 2K'ya ben hayret ediyorum. Bak normalde içeriye girecektim ama iyice bakın bu atış stiline. İyice bakın. Bilmiyorum, belki başka hediyeler de olabilir ama şimdilik NBA tişörtü garanti. İyice inceleyin böyle. Ya çok aslında belli yani. Gerçekten belli. Ayaklara dikkat ederseniz, şut stiline dikkat ederseniz çok belli. Ya ben de biliyorsunuz zaten sponsorlarımdan ayarladığım kadarıyla sizlere çekiliş yapmaya, hediye vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Of. Vallahi var ya, büyüklere terbiyesizlik gibi oldu bu maç ya. Prigioni yalnız Luol Deng öyle bir bloktan sonra böyle bir şut kullanırken hiç böyle grafiklerin acımadı mı ya? Yüreğin acımadı mı diyeceğim ama yani bir insan acır ya. Bak Luol Deng öyle değil. Of, böyle 31. sayım oldu. 87-58. Decker var. Eric Gordon var. Bunlar şu anda yok yani, var ama yok diyebilirim. Fast Break'te bir kere daha köşeye gittim. Yine yeşili yaktım. 96-61. 96-61.
I mean, what?
24 saniyenin bitimine 5 saniye kala çalamadım topu. Curry aynı abisi olan Stephen Curry gibi turnikeye attı. Aralarında sadece 2 yaş fark var. Bu arada Seth Curry bayağı bir takım dolaştı. Hani Cleveland'dan tut Dallas'a kadar her yere gitti geldi diyebilirim. İçerisi bomboş kalınca ben bunları yaparım. Harrell faul yapar isim, bir de atış kullanacağım.
Will be a nice victory.
Vallahi var ya, o kadar beklentilerle girdim ki şu maça. Umarım önümüzdeki maç... Aa, o da Cleveland maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, birazdan Kyrie Irving ve LeBron James'e karşı mücadele edeceğiz.
First two games against this team, which equal to 2 wins.
Umarım o maç iyi bir maç olur.
I mean, when you look at the stats, you'll see just how dominant a game this was.
Sağlam bir maç olur. Ya çünkü James Harden dedim, ne bileyim güzel bir maç olur dedim ama 108-69 bir anlık yani <laughs> 111-69 artık üçlükleri sayamadım bile.
Well, he was obviously feeling it at the offensive end tonight. It was his energy, his efficiency that put them over the hump in this game.
Kaç üçlük attım bilmiyorum bile.
Ya gerçekten bu kadar kolay olmasını hiç beklemiyordum. Baksana, ne zaman kareye bassam top çalabiliyorum ve köşede yine boş kaldım. Bu sefer yeşil değil ama. Ya Ray Allen görse helal der şu anda ya. Reggie Miller görse helal der. Bak, Seth Curry'nin abisi izliyorsa o bile helal demiştir şu an ya. Yani <laughs> ben ne diyeyim, ne diyebileceğine, ne diyeceğine ne bileyim. Şu an 45 sayıdayım ya. Lou Williams beni gördü fast break'te.
Defense really just to disrupt the rhythm on that shot.
Corey Brewer bir anlık yanda kaldı. Oh, 47 oldu.
And they've just done a great job of keeping this crowd
47. 116-69 bu arada, o ayrı bir şey zaten.
and with the jumper.
50. sayıyı atmak için deneyeceğim ama bu da girseydi zaten artık ölçmedim ki <laughs> olacaktı. 47 sayı, 15 asist. Bunun yanında 6 rebound ve 8 top çalmayla 1290 VC alarak ayrılıyorum deplasmandan. Gerçekten inanılmaz bir maçtı. Yeni şut stilim hakkında yorumlarınızı ve tahminlerinizi bekliyorum. Ve NBA tişörtleri de sizleri bekliyor. Hiçbir şey yapmadan bu videodaki ikinci maçımıza, yani Cleveland maçına geçeceğim. Şimdi bakalım o nasıl bir maç olacak. Maça geçmeden önce haftanın ya da ayın en iyi hareketini oyluyorsunuz arkadaşlar NBA 2K'da PSN Plus olduğu zaman. Yalnız bu A çok sağlammış. Hadi birlikte oylayalım. Ben de anket açarım. Bakalım kime oy vereceğiz. All Star Team Up'ta şaka alan birisi. Neşe harika bir blok vuruyor ve bunu attı mı? Oho! Şimdilik B'den daha iyi gibi ama A da çok sağlamdı. C şıkkı geldi. King Savage Altre Jah isimli birisi. Of. Of. Karşı tarafta olmak istemezdim. C de güzel ama B ve A daha iyi şu anda. Onlar bir anda çıtayı çok yükseltti gerçekten. Prime Iverson. Oo, 2. Oo! Bir de yeşil attı. Benim oyum direkt bir point guard olarak Prime Iverson'a gidiyor. Sizler de oylarınızı yazın, oylayın. Ya ben D dedim. %28 D çıktı. En fazla oyu B almış.
Prez, you ready for tonight?
Whew, always, man. My game's never been better.
Maybe. I believe it when I see it.
All right. We'll prepare for an awakening then. You're going to be a believer by the end of the first quarter.
Love the confidence, Prez. I see you out there, man.
Vallahi Kyrie, seni çok severim ama All Star haftasında olanları bir hatırla istiyorsan. Bu arada biz 58'e 11 gidiyoruz. Cleveland 57'ye 11 gidiyor. Oo. Yani bu maç bir nevi NBA'in liderlik maçı diyebiliriz. İlk beşler ekranlara geliyor. Kyrie Irving, J.R. Smith, LeBron James, Tristan Thompson ve Kevin Love tamamen sağlıklı bir beşli sahada Cleveland. Yani bir önceki karşılaşmamızda Kyrie Irving yoktu mesela. Bu iyi oldu. Kyrie Irving o kadar konuştu bu maç. Bakalım ikimizin karşılaşması olacak ve yani dereceler gerçekten çok iyiydi. Basket faul olmadı direkt. Faulle başladı Kyrie Irving bu maç. Ona karşı sürekli agresif oynamayı düşünüyorum. Hatta maçtan attırabilirsem, aklımdakini yapabilirsem harika olur.
J.R. Smith geçen yıl Cleveland'dayken bana az çektirmedi J.R. Smith. Şimdi biraz Kyrie Irving ve LeBron James çeksin. İçeriye girdim. Brandon Ingram alır almaz attı. Bravo Brandon Ingram. Yalnız o eşleşme çok sıkıntı ya. İncecik çocuğa LeBron'u verdik. Hiçbir şey yapmadım maçın başında. 2 sayı 1 asistle oynuyorum. Of. Hemen altım yandı. Kyrie Irving aman yere düşme yine. Kyrie Irving 2'de 2 crossover yedi benden. İçeride atışı isabetli. Kim Uncle Drew bilmiyorum artık.
Plays the game.
Diğer maça göre yavaş bir maç oluyor şimdiye kadar. Kyrie Irving içeriye, Kevin Love'un üstüne, aman dikkat. <laughs> Gerçi ne dikkat ya, Kevin Love'ı posterlesem var ya nasıl oh çekerim yani.
Knows he needs to make
Olayı çözdüm. Lakers'ta ben olmadığım zaman maçta ya baş başa gidiyorlar ya da yeniliyorlar. Şu an 27-31 Kyrie Irving'ten harika bir savunma geldi ama top bende kaldı. Justice Young. J.R. Smith ne yapacağını bilemedi ve basket faul. Biraz şans oldu bu ama J.R. Smith'in dengesizliği desek olur sanırım. Yalnız Kyrie Irving 15 sayıda şu anda. Toplam zaten 31 sayı atmış adamlar. Maçın başındaki o konuşmada Kyrie Irving haklı gibi görünüyordu. Sil o yerleri. Bir arkadaş yorum yapmış. Staples Center'da temizlikçilere ihtiyaç yok, rakipler temizliyor diye. Kyrie Irving de onlardan biri oldu. Irving bayağı iyi ya şu anda bana göre. Ben 9 sayı 6 asistteyim derken söyler söylemez Kyrie Irving top kaybı yaptı ve fast break'te o yeni atış stilimle excellent'ı gönderdim. Fark 11 sayı. Bu maçta yani söylemedim, dikkatimden kaçtı sanırım ama Randle yine ilk 5'ten alınmış. Yine iyi girmiş, niye bilmiyorum. Andersen sabit durdu. Basket faul. Mozgov bir de atış kullanacak. Kevin Love. Orta mesafeli atışı isabetli değil. Justice Young hücum reboundını verdi ama benden iyi savunma geldi. Yiğin'in gerçekten ama gerçekten ya şut deniyor ama atamıyor diyebilirim. Yine aynı şekilde pozisyon gelişti, basket faul. Kyrie Irving üçledi. İstediğime yavaş yavaş gidiyoruz. Baksana beni kenara aldı koç. İkinci yarı oyuna girdik. 12 sayı 9 asistteyim ki bu benim için kötü bir istatistik. 61-59 durum. Justice Young direkt girer girmez double double yaptırdı bana. Fark sadece bir sayı şu anda. J.R. Smith, bak tam J.R. Smith'in şutları bunlar. Tam dengesiz böyle. Girse şaşırmazsın, girmese şaşırmazsın. Tam J.R. Smith'lik şutlar. LeBron bir anlık geride kaldı, atışı isabetli. Bu şut stilini gerçekten ama gerçekten çok beğeniyorum. Kyrie şu anda bir 20 sayı atmıştır da. LeBron hiç yok ya. Kyrie Irving, Kevin Love'ın perdesini kullandı. Irving içeriye girdi. Mozgov'un üstünden böyle bir sayıyı atmak.
Ancak Kyrie Irving'in yapabileceği bir şeydir sanırım. Kendisi turnikeler konusunda da bence NBA tarihinin gördüğü en özel isimlerden bir tanesi. Özellikle yani kendisinin özel turnike kursları var, dersleri var.
You don't get many nights on defense at the point guard position in today's NBA.
Öyle turnikeler gerçekten Irving'e kadar çok görülmüyordu ve intikamını aldım.
That position is very deep. No excuses, though. To be great, you've got to get it done at both ends.
O 27 sayıda Kyrie Irving, ben 17 sayıdayım bu maç.
And when he realizes
Güzel bir maç ama yani maç dediğin böyle olur. Houston son çeyrekte neredeyse bu sayılara yakındı. Justice Young atışı isabetli değil. Ohoho! Resmen Derrick Rose'un en iyi dönemindeki bastığı o smaçlara benzedi bu putback smacı.
Really like how Prez stays after the ball on the offensive glass.
Bu işte momentumu değiştirebilir. Bu işte her şeyi değiştirebilir. Bir tek Mozgov oynuyor yalnız. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Bir tek Timofey Mozgov oynuyor. Kyrie Irving yine ellerini havada bıraktım onun. Justice Young'ın atışı isabetli değil. Ama bunu da ben tamamlayayım. Sen kaçır, ben atayım Justice Young.
What? For sure. I mean,
Kyrie Irving, D'Angelo Russell savunuyor şu anda onu. Bu tuzağı çok seviyorum. Double team'e gelip pas atacağı yere direkt gidince oyuncu afallıyor diyebilirim. Beni bomboş bıraktılar. Ve bu cezayı hak ettiler. 74-69. Bu şut stili efsane ya.
And how anyone could give him that much room in his spot is crazy.
Bir tek Mozgov oynuyor diyordum. Onun yerine Randle geldi.
The defender got away with it.
İlk 5'te değil ama Tosun'um. Yani sen benim gönlümün ilk beşindesin. Julius Randle hava yolları.
To what has been
Huh! Bak işte yürekle oynamak budur arkadaşlar. Yi ne yapıyor öyle? Yine ya. Bak adamı.
will his team back into this.
81-78 son çeyreğin başındayız. Iman Shumpert bir anlık sabit durdu. Luol Deng tepede bomboş, at bunu Luol Deng yani. Bak bir Luol Deng, 2 Yi.
Well, he's trying to help put the game out of reach. Instead, his poor shooting is keeping the other side in this.
Ben bunlara ne diyeyim? 5'te 1 ile oynuyor ve bu 5 şutun hani hepsi bomboş.
And all of a sudden, the shots now falling in
İnanın bana bomboş.
of this game.
İkisi de oyunda şu anda tam kanser takım ya. Hani nasıl sayı atabiliriz bilmiyorum.
Yeah, reason why they have found their shooting stroke.
Kyrie Irving, of!
Their offense is clicking.
Kyrie Irving'e All Star'dan bu yana az işkence etmedim, etmeye de devam ediyorum. Yi içeriye bak. Bak neyse ki topu geri aldık. Kyrie Irving fake'ime cevap alamadım. İki atış kullanacağım. Ulan ya. 6 top kaybım var. Hepsi takım arkadaşlarım yüzünden. Bir sakin. Bir kendi oyunumuzu oynayalım. Kyrie Irving içeriye girdim. Faul almakta amacım. Ve Kyrie Irving'e bye bye diyorum. Zamanında Detroit'e o playoff'larda bye bye diye bağırmıştı. Şimdi biz bağırıyoruz. 84-80 yaptım durumu. Ve ikinci atışımda isabetli. Kyrie Irving'in çıkması biraz iyi oldu. Daha rahatız artık.
Standing free throw.
LeBron artık sazı eline aldı. LeBron James atışı isabetli değil. Tristan Thompson çok güzel tamamladı kaçan şutu.
Crashing hard on that putback, Thompson does his best work around the rim.
Yalnız Mozgov bir tek ikimiz oynuyoruz. Bak 16 sayı 10 reboundla oynuyor Mozgov. Iman Shumpert bir anlık gitti. Ohoho! 88-82.
Güzel maç, güzel maç diyordun Alper. Al sana güzel maç dediğinizi duyar gibiyim. İman Shumpert bir o yana bir bu yana sallanmaya devam ediyor. İyi üçlüyü gönderdi. Ulan sen ne işe yarıyorsun ya? <laughs> Yani beni isyan ettirecek. Gerçekten evet, Channing Frye hücum reboundını aldı, bir de faul yaptı. Bravo. J.R. Smith 90-90. Bu dakikalara dikkat bak. J.R. Smith bir anda kaldırıp atabilir. O yüzden çok dikkatli olmak gerek. Fast break'te LeBron'dan korkan LeBron gibi olsun derken hoca faul yok mu hoca burada? LeBron'dan korksak stepless center'a gelmezdik de yani bu fauldü. Net tertemiz fauldü. LeBron daha güçlü evet ama şu an vallahi oyundaki hakemle kavga edeceğim ya. Köşedeki şutu tehdit edeyim dedim. Hoca biraz dikkat et ama ya. Bu bilmiyorum nasıl faul değildi. Benim kontrolüm dışında olan bir şeydi o animasyon. İyi gel perdeye hadi gözünü seveyim ya. Gözümü iyi dedi, içeriye girdim bak, iğrenç espri bile yapasım gelmiyor. Hakem bari buna basket faul verseydin ya. 93-92 son 3 dakika. Channing Frye'a falan şu an var ya dikkat dikkat yani. Kendi adamımı sürekli boş bırakıyorum. LeBron. Ya işte ilahi adalet. Az önceki fauldü burada yani ben bir şey demiyorum. Zaten seyirciler yorum atacaktır. Mozgov beni gördü. İçerisi bomboş ve bu gerçekten ilahi adaletti. Ya LeBron durduk yerde hele böyle bir dakikada backcourt violation yani geri saha ihlali yapacak bir adam değil. Ama <laughs> 35 sayı 13 asistteyim şu anda Douglas. Ya Channing Frye'den falan çok korkuyorum gerçekten derken ona atılan bir topu çaldım. İlerisi bomboş, sakin. Sakin, iyi vardı, güvenemedim. Gerçekten güvenemedim içeride fake'ime cevap aldım. Basket faul olmadı ah be. Tony Douglas sanırım faul yapan isim, evet. Ve en sevdiğim MVP bağırışları sizlerle.
From Prez. McCray's checked in for Tony Douglas. Both free throws good from Prez.
The perfect guy to have on the
McRae bu arada sürekli point guardlarını değiştiriyorlar. LeBron James, Brandon Ingram, bunlara izin vermemelisin. Evet çaylak olabilirsin ama bu gerçi Hall of Fame sayısı, senin yapacak bir şeyin yok. Hücumda işe yara bize yeter. LeBron'u tutmanı beklemiyorum zaten. Yi. Normalde Randle olsa biliyorsunuz çoktan atmıştım şu pası ama yok yani, Randle yoksa pas yok derken Brandon Ingram bir anlık bomboş kaldı. Brandon oh, Ingram. Yapma Ingram ya. LeBron orta mesafeli atışı isabetli değil. Neyse ki rebound bende. Son 1 dakika 20 saniyenin içine girdik. Sakin çocuklar. Mozgov geldi perdeye. Oynayamadım ya. Resmen oynayamadım burada. Oh, çok iyi sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Evet, konuşamadım, mola.
Son 10 saniye kaldı. Double team var ya, öyle böyle değil ya. Biri de içeriye girmiyor derken Mozgov girdi ama ben ne yapayım arkadaşlar? Yani bu hücumda ben ne yapayım? Iman Shumpert gittim yanına ama ben ne yapabilirim ya? Ulan Mozgov dışında bir isim içeriye girmiyor. 3 kişi sağ tarafa yığılmışlar, bekliyorlar öyle. Timofey Mozgov perdeye gel, hala bitmedi maç. Mozgov senle oynayalım. Timofey Mozgov çok rahat bir şekilde sayıyı bulduk. 198 son 43 saniye. Önemli olan şey savunma. Bunu unutmamak gerek. 7 top kaybım var ama takım yüzünden, inanın bana takım yüzünden, bunu boş yere söylemem biliyorsunuz. 37 sayı 14 asistle oynadığım bir maçta bunun için üzülmem normalde. LeBron step back yaptı. Brandon Ingram'ın üzerinden. Ingram oynamaya gelmedik galiba ya. Kendine gel biraz Ingram. İçeriye girdim, bomboş kaldılar. LeBron yardıma geldi. Ingram hücum reboundunu aldı. Ve dedi ki ben de bu maçtayım. Fark 2 sayı, 22 saniye, faul yapacağız büyük ihtimalle. LeBron'a yapalım, çok güzel. Müthiş bir serbest atışçı değil LeBron. O yüzden kaçırması normal olacaktır derken ilk atışı kaçtı. Genellikle 2'de 1 atar oyunda ve evet burada da 2'de 1 attı LeBron. Staples Center'da son 19.7 saniye 103-100 durum. Brandon Ingram beni gördü. Double team'e gelecekler. Biriniz boşa çıksın. Allah rızası için biriniz boşa çıksın. Brandon Ingram ne? <laughs> Şaka mı lan bu?
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Maç boyunca LeBron'u savunama. Eyvallah, çaylaksın, incesin. Eyvallah, hani bir şey diyen yok. Ama bu ne abi? Sen NBA oyuncususun ya. Vallahi var ya bak, gerçekten istemiyorum. Şu maçı kazanmak istemiyorum ya. Kaybedelim. Bravo Iman Shumpert. At bunu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. 5.5 saniye kala Mozgov. Lan Mozgov, sırf sen başlatıyorsun diye içeriye girdim, atışım isabetli. 3.6 saniye kaldı. Buradan mümkün değil ya. Molamız da yok zaten. Evet, süreyi de harcadı. Maç sonu Justice Young gelip böyle derse var ya, bu keline vurasım geliyor ya. Nasıl kaybederiz abi bu maçı? 1216 VC aldım. 39 sayı, 14 asist, 5 top çalma, 4 rebound. Ben daha ne yapayım?
Ton of pride in. I mean, they battled.
Bak bak.
Not a good look out there tonight.
You telling me, man.
Puh.
Who's next, man? Clippers?
Ingram da arkamızdan geliyor ya. Yi nerede Yi? O kankası nerede? Best kankası Ingram ve Yi bak birlikte takılıyorlar var ya. Bu Yi'yi böyle çan çi ço çan çi ço. Ulan nasıl delirttiniz? Neyse ben sakinim. Az önce Yi'ye çan çin çon çan çin çon diyor küfrettiğimi fark ettim. Çok abartmamak <laughs> gerek. Sakinim, iyiyim. Böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Anketlere oy vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum ve bir sonraki bölüm için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.